Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayım. Bir tarafı çok üzen, bir tarafı çok sevindiren bir haber var. Aslında bir taraf dediğim takım Fenerbahçe. Diğer 17 kulüp ise farklı bir düşünce içerisinde. Yabancı kuralı az önce TFF tarafından açıklandı. TFF yabancı kuralının bir yıl daha aynı şekilde aynı yabancı kuralıyla devam etmesine karar verdiğini açıkladı. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bu sene olduğu gibi seneye de aynı yabancı kuralı geçerli olacak. Biz açıkçası biraz daha esnetilmesini bekliyorduk. En azından 3 yerli oyuncu kuralı 2'ye ya da 1'e düşer diye bekliyorduk. Yedeklerde ise 3 yerli kuralı olmasını bekliyorduk. Ancak şu anda sahada 8 tane yabancı oynatabiliyorsunuz. 3 tane yerli olmak zorunda ve toplam kadroda ise 14 tane yabancı bulundurabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kulüpleri çok fazla zorluyor arkadaşlar ve buna Fenerbahçe'nin dışındaki bütün takımlar Kulüpler Birliği olarak itiraz etti ve bu kuralın ya kalkmasını ya da iyileştirilmesini istedi. Ancak Fenerbahçe bu kuralın devam etmesinden yana kullandı oyunu, çünkü Fenerbahçe yerli oyunculara bonservis bedeli bağladı. Yerli planlaması biraz yaptığını düşünüyor. Aslında yanlış bir karar veriyor bence Fenerbahçe. Yerli kuralını biz idare ederiz, diğer takımları zora sokalım tarzında bir düşünce var Fenerbahçe'de. Bundan dolayı Fenerbahçe'nin isteği doğrultusunda TFF karar verdi arkadaşlar. Çok enteresan. Sadece bir takımın isteği doğrultusunda TFF karar verdi. Aslında TFF Başkanı ilk göreve geldiği zaman yerli kuralı ile ilgili güzel şeyler söylemişti. Biz umutluyduk. Ya komple kalkar ya da esnetilir. İlk 11'de bir tane yerli, iki tane yerli şeklinde ya da kadroda sınırsız yabancı, ilk 11'de 1-2 yerli şeklinde esnetileceğini düşünmüştük. Ancak maalesef bu sene uygulanan ambargo, bu sene uygulanan yabancı kuralı bir yıl daha geçerli olacak. Aslında bu kötünün iyisi. Yani kötü bir durum ancak kötünün iyisi olduğunu söyleyebilirim. Neden? Eğer ki bir önceki dönemlerdeki alınan karar geçerli olsa önümüzdeki sene 7 tane ilk 11'de yabancı, 4 tane yerli olmak zorunda olacaktı. Aslında bu seneki kararın geçerli olması bir nebze iyi. Yani diğer karara göre iyi. Ancak biz komple kalkacağını ya da esnetileceğini düşünmüştük. Bu konuda da bence çok kötü bir karar. Yani alınabilecek en kötü kararlardan bir tanesi. Şu anda Türk milli takımı formsuz. Türkiye'deki oyuncular formsuz ve Türkiye'de yerli kuralı, yani yabancı kuralı ne zaman gelirse yerliler o kadar düşüşe geçiyor. Çünkü değersiz bir şekilde fiyatlandırma oluyor. Değerini hak etmeyen oyuncular farklı kulüplere gelebiliyor, iyi kulüplere geliyor. İyi kulüpler kötü oyunculara çok fazla para veriyor yerlilerde. Bu kural daima yerli oyuncuların motivasyonunu düşürdü. Aslında yerli oyunculara bir katkısı olmadı. Yerli oyuncular tabii ki yerli kurallarının gelmesini istiyor. Forma şansı bulmak için, iyi takımlara gitmek için. Ancak yerli alternatif daraldığı zaman bu sefer kendileri bulunmaz Hint kumaşıymış gibi hissediyorlar. Ve bu şekilde de performans verdiklerinde tamamen aşağı iniyor. Milli takımımızı da etkiliyor. Avrupa'daki oyunumuzu da etkiliyor. Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın Avrupa'daki oyununu da etkiliyor.
Düşünün Sneijder'li Drogba'lı sezonda ne kadar esnetilmişti yabancı kuralı ve Galatasaray Avrupa'da başarılı oldu. Aynı zamanda Quaresma'lı Talisca'lı dönemde esnetilmişti. Beşiktaş Avrupa'da başarılı oldu. Yani ne zaman esnetilse Avrupa'ya sunabilecek takımlarımız oluyor ve çok milliyetçi olmanın da bir anlamı yok futbolda, çünkü futbol evrensel bir şey. Tabii ki A milli takımımızı sonuna kadar destekleyeceğiz. Ancak Süper Lig'de yabancı oyuncu alıyorsak bunun sayısı olmamalı. Ya tamamen yasaklayacaksın ya da serbest bırakacaksın. Bunun ortası olduğu zaman, bir kural olduğu zaman bence tamamen tadı tuzu kaçıyor. O yüzden evrensel bir şekilde yabancı takımlara karşı savaşacaksak, yabancı takımlara karşı başarı göstermeye çalışacaksak yabancı kuralının serbest olması ya da çok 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 esnek olması gerekiyor arkadaşlar. Bugünkü alınan kararın ben bir fiyasko olduğunu düşünüyorum. Türk futboluna hiçbir faydasının olmadığını, tam aksine zararının olduğunu düşünüyorum. Çok fazla zarar veriyor bugünkü alınan karar. Yani şu da çok kafamı karıştırıyor. Neden Fenerbahçe'nin isteğiyle bir karar yapılıyor? Neden ortalama 18, 19, 20 kulübün ortalama kararı, oy kararıyla, oy birliğiyle alınan kararlar icraate geçmiyor, sadece bir kulübün isteğiyle oluyor? En azından ufak bir iyileştirme bile yapılsa, diğer kulüplerin gönlü alınsa ve biraz göz boyasa daha mantıklı. Ama şu an tamamen Fenerbahçe'nin istediği gibi olması, bu biraz Galatasaray cephesini de, Beşiktaş cephesini de, Trabzonspor ve diğer kulüpler cephesini de sinirlendirmiş durumda. Beni de bozdu açıkçası. Memnun kalmadım bu durumdan. Yani yakın zamanda tekrardan zaten Türk futbolu patlamaya devam edecek. Umarım bundan sonra yeni bir karar çıkar. Yeni kararla birlikte bu karar esnetileceği söylenir. Yanlış bir karar aldık, bunu düzeltiyoruz gibi bir açıklama olur. Bütün kulüpler ne istiyorsa oy çoğunluğuyla o yapılır. Kulüpler Birliği neden var? Kulüpler Birliği'nin kararı olmayacaksa, futbola, spora, Türk Ligi'ne, Türkiye Ligi'ne bir etkisi olmayacaksa bu kuruluş kapatılsın. Eğer bu kuruluşun hiçbir faydası yok ve hiçbir görüşü, önerisi alınmayacaksa bu kuruluşa biz inanmayalım. Bu kuruluşun ciddiyetinden vazgeçelim. Şu anda Mehmet Büyükekşi de benim gözümde toleransını çok fazla kaybetmiş durumda bu kararı ile. Umarım yakın zamanda düzelir diyorum, ancak sizlere bugün moralsiz bir şekilde bu haberi sundum. Bakalım önümüzdeki günlerde ne olacak, beraber izleyeceğiz.